Önemli yanlış inançlardan bir tanesi de şudur. Beyin belli bir yaşa geldikten sonra bir daha bir değişim olmaz.
Hah.
Bunu da e, kesinlikle e, yanlışlayan araştırmalar son zamanlarda ortaya çıktı. E, ilerleyen yaşta bile olsa kişiler zihinsel işlevlerini ne kadar fazla geliştirmek için e, çaba sarf ederlerse o kadar fayda görüyorlar. Ve bu e, zihinsel işlevler çok farklı alanlarda olursa o da bir e, katkı sağlıyor. Yani sadece rutin bir şey değil, sadece tek bir bulmaca çözmek değil.
Evet, onun faydası olmaz.
E, ama işte sosyal etik
Sudoku mesela daha faydalı dedi daha önce hocamız. Hani değişi, değiştiği için önümüzdeki rakamlar.
olabilir. Değişti yani sadece rutin olmaması, çünkü bir esneklik sağlıyor.
Evet. Kodlama imkanı vermiyor beyne klasik bir şeyi diye.
Yani şöyle bir şey diyebiliriz, işte bir gün sudoku çözer, bir gün bahçeyle uğraşır, öbür gün el işiyle uğraşır, ee, arkadaşlarıyla buluşur, evet bir oturur bir kağıt oynar vesaire.
Hah. Gider arkadaşlarıyla bir yerde bir çay kahve içer.
Bunların hepsi değişik değişik şekilde beyni zenginleştireceği için önemli ve dediğim gibi yaşa bakmadan e, hangi yaşta olursa olsun bunun faydası var. Kesinlikle e, ben şu yaşa geldim bundan sonra ben, benim beynime bir katkım olmaz diye bir şey düşünmesinler.
Hı hı.
Mutlaka fiziksel egzersizin, e, sosyalleşmenin ve zihinsel e, bir takım çabalar içinde bulunmanın faydaları e, var.